Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz ama arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda oyunumuza hayaletli mayaletli korkunçlu Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. Ve yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Ahmet, Dorişko ve Ebruşko var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kübra'cığım, yani gördüğün gibi Cadılar Bayramı olduğu için senin konuşman lazım.
Ben bir cadıyım. Ama kılıcım...
Bize yoksa
<laughs>
kılıcı mı var?
Kılıcım yok.
Garipmiş. Ha, kılıcın da yok.
Arkadaşlar oyuna çok güzel bir kılıç gelmiş. Acaba Han Kanal alabilecek mi? O kadar Robux var mı?
Aa.
Dırırt.
Bu arada ben kendi hesabıma Robux satmayı unuttum arkadaşlar ya.
Çok oynamak gerekiyor.
Arkadaşlar lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Kübra'cığım beni öldürmek için mi takip ediyorsunuz? Niye geliyorsunuz?
Hayır.
Hayırdır?
Kamerada çıkmak için.
Aha! Aha! Korkunçları.
Aha harbiden Larry. Larry bayatlamış ama rengi kaçmış.
Ya Kübra, her gördüğünüz bıyıklıya leri diyorsunuz siz de ya.
Rally.
Leli.
Aha Dora geliyor, kaçın. Dora katil. Kesin katil.
Neredeleri abi abla?
Kaçın kaçın, Dora geliyor, kaçın.
Dora.
Abla ben değilim.
Doracığım burada.
Niye ben alayım?
Burada burada arkadaşlar, Leri burada. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bu hiç benzemiyor abi.
Ya Dora gel kız buraya. Git kız buradan.
Geliyorum.
Git git, gelme gelme gelme. Gelme.
Ben biliyordum.
Katil mi kanka?
Katil kanka, hem de öyle bir kılıcı var ki. Benim boyumda kılıcı var kanka. Türlü türlü huyu var.
Anne kesecek bizi desene.
Anne mi? Pratik. Annen yardımcı olamaz kardeşim burada.
Allah bana geliyor. Abi yardım edin.
Arkadaşlar hepimizi keseceğiz.
Niye beni kestik?
Abla, abla önüme çıktı.
Ben uzaktaydım ya.
Kübra abla gitti, geçmiş olsun. Pratik vur onu. Ulan vursana, yukarı geliyor.
Vuramıyorum. Vuramıyorum kanka.
Kaç. Ebru kaç,
Ya kanka.
Pratik abi vurma.
Ebru zıpla. Ebru. Ya
Allah kahretmesin
<laughs>
Pratik abi
bayıldı.
seni.
vur.
Olmayı bayılmak sanan. Anam. Dorişka gelme kardeşim.
Abi geleceğim.
Gelmiyor, gelmiyor. Uzakta.
Bence geliyordu Kübra.
Çıkacağın yere geliyor.
Aa bu ne lan? Aa eteği belinde.
Bana gelme ya.
Ahmet'i de.
Abi abla.
Oha!
O pratik adalet dağıttı.
Of be, kafadan naşladım sonunda kanka.
<laughs> Pratiği gördünüz mü? Geldi vurdu gitti adam ya.
Kanka ödüm patladı ama.
Kanka hayatımda gördüğüm en komik öldürme sahnesiydi. Ellerine sağlık diyesim var ama.
<laughs> Dora korktu gerçekten.
Evet
<laughs>
şimdi hemen haritamızı inceleyelim. Eksik bir şey kalmasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bal kabakları, hayaletler getirilmiş oyunumuza. Çok güzel bir harita sistemi getirmişler. Daha önceden burada biliyorsunuz bir ışınlanma alanımız vardı. Bu da kırılmış. Herhalde bir iki gün sonra tam Cadılar Bayramı'nda bu da tamir olacak. Öyle de bir güncelleme getireceklerini düşünüyorum. Çünkü bir harita geliyordu ekstra. Hatırlayan var mı onu?
Yani evet ama bir şey diyeceğim.
Ne?
Yeni haritalar gelmiş galiba oyunun içine. Çabuk koşun koşun, harita seçelim.
Oha. Evet. Bu arada bütün haritalara abi ekstra bir güncelleme gelmiş.
Tamam.
Haritaların içerisine Cadılar Bayramı'nı süslemişler.
Hakan bu çocuk sana bakıyor. Niye?
Çünkü o benim akrabam Kübra. Bana benziyor. Görmüyor musun?
<laughs>
Dwight Kübra senin akraban olmasın yani. Çok mutlu oldun. Aa, yine aynı haritayı niye seçtiniz abi?
Evet.
Biz seçmedik. Seçmemize izin vermedi.
Aa.
Konuştuğumuz için o sırada evet.
Osuruk mu?
Hakan o sırada.
Heh.
Şerif misin?
Şerif değilim Kübra'cığım. Sen şerif misin? Ya.
Şerif değil katil çünkü.
<laughs>
Kanka inandın mı katildi o.
Kanka inandım artık. İnandık doktorlara. Evet, Kübra katil olmuş.
Biliyordum Ebru.
Oğuzhan abi katil. Hay.
Ben ölmüşüm. <laughs>
Ahmet.
Lan ne katili Ahmet, şaşırdın mı?
Ahmet ölümle dalga mı geçiyorsun kardeşim sen?
Allah.
Hayırdır?
Nerede bu şerif?
Yok.
Evet, Kübra'nın yerine...
Şerif öldü. Sıra sende.
Allah.
O pratik.
Aa, çok kötü öldü lan çocuk.
Dora'nın poposuna doğru bayıldı.
Lan <laughs> ya değiştir şu sahneyi Allah. Püf. Ah, Ahmet.
Ya abi ben ne
Dora bu ne ya?
Haydarin
yaptım?
Kübra sana çok kızdım.
nari nari. Oo!
Seni ben öldürmemiş miydim?
Oh iyi oldu.
<laughs>
O Kübra en son sen de gittin içlerine.
<laughs>
Geçmiş olsun.
He.
Ha, öyle dalga geçersen sana da böyle koklatırlar Kübra'cığım.
Tüh be. <laughs>
Gittin beni öyle öldürdün.
Her neyse ben zaten Kübra'ya küstüm. Daha konuşmam bu videoda.
Niye?
Harita harita kanka, unutmayalım yine.
<laughs>
Kanka şuradan birazcık parça alacağım abi.
Kanka koş koş, yeni harita. Manor diye ismi. Manor.
Manor mu?
Manor yazıyor.
Sensin lan Manor.
Menü.
<laughs>
Manorya.
Minör değil, değil mi kanka bu? Manor diyor.
Manor galiba. Şimdi ben gizemli kutu açmak istiyorum ama açma parası abi 300'müş. Ondan dolayı birazcık para yükleyeceğim. 400 Robux'a abi kıyacağım şu anda. Videoda 400 Robux'a kıyıyorum ve kalbimin yarısı şu anda pırampırça oldu Kübra.
Of ya arkadaşlar.
Evet. Normalde bu arada genel server'a girerseniz arkadaşlar siz de şeker kasabilirsiniz bildiğim kadarıyla, emin olmamakla birlikte.
Hakan ağacım bu arada yeni modlar da gelmiş. Aa, bu arada yeni yeni modlar da gelmiş. Enfekte modu gelmiş galiba oyuna.
Kübra bak.
Bu harita önceden de vardı galiba bir abla.
Vardı vardı bu. Geçen sene vardı. Ama şimdi nedense biraz daha farklı yapmışlar. Normalde burada bir görev falan yapıyorduk. Ne oluyor lan ki? Kim katil? Abi katil kim?
Aa, Ahmet ne haber?
Pratik abi katil.
Nasıl katil ya?
Vallahi Allah doğru bilmişim ya.
Pratik bir katilmiş.
Evet.
Pratik abi gelme.
Ne oluyor lan Dora?
Öyle dedin diye yaptım Ahmet. Arkadaş olmak istemiştim seninle.
<chuckles>
<laughs>
Dora nerede pratik abin?
Abi aç yukarıda.
Allah vuramadım. Kaç kız kaç Kübra. Pratik teslim ol.
Yok olmam kanka, katilim ben.
Nereye gitti la bu?
Bilmiyorum ki.
Halk da ne meraklı hemen koşturuyorsun.
Bismillah gittim.
Al.
Al.
Oo.
O Allah.
Pratik abi geçmiş olsun seni şöyle.
Bu ne? <chuckles> Kafam bacaklarıma mı geçti?
Evet kanka kafam bacaklarına geçti.
Başım mı kafam mı?
Başka bir şey de diyecektim de her neyse. Şimdi abi güzel bir şekilde şuradan ilk sandığımı açıyorum. Bakalım gizem kutudan ne çıkacak. Açalım bakalım. Dur lan yeter. Daha fazla Robux vermek istemiyorum. Evet kutu açılıyor. Silahlar dönüyor. Bal kabaklı güzel bir şey gelsin lütfen.
Ya gele gele bu mu geldi ya?
Merak ettim. Ne o? Göremiyoruz.
Dur göstereceğim ben şimdi size.
Harita. Harita, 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 harita.
Bir dakika kanka, bir tane daha açıyorum şimdi. Evet, açıla dursun o. Abi güzel bir şey gelmesi lazım ya.
Hadi be, hadi güzel.
Şu bal kabaklı küçük. Ya bu ne, gözünü seveyim ya. Hadi.
Ne geldi ki?
Kötü değil de yani. Çok da iyi değil. Evet, şu silahları hemen şey yapalım. Ekletelim kendimize. İnvantörümüzden. Abi bende daha güzel kılıçlar varmış. Bıçaklar varmış. Niye çıkmadı burada? He, o dur dur dur, güzelmiş güzelmiş. Kübra nasıl?
Bakayım.
Sırtıma bak, sırtıma.
Çok eski tahta bıçak bu. Bed Wars'ta ilk gelen şey beleş.
Ya üf.
<chuckles>
Abi işte ben buna 300 Robux verdim. Pardon, 300 Robux değil.
<laughs> 400.
400 Robux. Daha fazlasını verdim.
Abi çok sanatsal bir bıçak bence.
Ahmet çok beğendiysen gel de üstüne atla kardeşim.
Çok çok sanatsal abi.
Çok mu sanatsal? Ahmet sanattan.
Çok sanatsal.
Ahmet kardeşim sanattan çok iyi anlar.
Kim katil?
Cin mi katil? Cin kim lan?
Abi.
Ahmet katil galiba.
Abi bence de Ahmet katil.
Hayır değilim, değilim, değilim. Ölüyordum. Şey
Ahmet katil, Ahmet katil. Vur.
Abi çok ciddiyim, Pratik abi katil.
Vur.
Bir alakam yok.
Ahmet'i vur, Ahmet'i vur.
Pratik abi
Ahmet'i vur.
Ahmet
katil abi.
Dora.
katil, Ahmet katil.
Abi görürsen vuracağım.
Ahmet vallahi gördüm.
Ahmet katil.
Kaçın.
Burada burada. Bıçak atıyor.
Abi katil.
Dora odanın içinde. Dora odayı kessene.
Gitmeyin o tarafta, gitmeyin şurada.
Pratik abi katil diyorum.
Tamam Ahmet, yalnız kaldın.
Abi içeride yok ha
Katil olduğun
Dora vursana orada
orada.
belli.
işte.
Abi orada.
Burada, burada, burada.
Lan ben de orada diyorum zaten.
Pratik git, pratik bıçak gelecek.
Çıkmayacağım ki.
Ben kaçıyorum ya. Kübra gel kaçalım biz.
Çıkmayacağım ki.
Kaç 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 kaç, topuk topuk.
Dora ölecek zaten belli. Şuradan ölüşünü çekeyim.
Silah kaparız.
Abi öleceğim gelin alın silah.
Çıkmayacağım ki.
Ahmet bak, şiki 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 şiki.
Dora vursana adama, bir tane bir el sıktığını duyalım be.
Dora'nın ayakları titriyor kanka.
Fışık. <laughs>
Allah!
Bacaklarına baksana.
Fışık.
Bak. Aha, bir şeyler oldu.
Ay, şaka yaparken öldürdü beni.
Vurdum abi, gördün mü?
Harikiri yapacağım.
Ahmetciğim tebrik ediyorum kardeşim.
Pratik abi.
Pratik de ölmeye gidiyor.
Pratik kaç.
Allah kahretmesin.
Allah.
Kapıdan geçin.
Han kanalcım geliyor.
Ahmet bir ben kaldım öldürmedin zaten. İstiyorsan gel öldür kardeşim.
Gel abi buraya.
<laughs>
<chuckles>
Gel abi buraya. Ama Ahmet.
Evet.
Katil olunca konuşması bile değişiyor, görüyorsun kanka.
Han kanal tam köşeden sana bakıyor.
Çeri çeri.
Nereden bakıyor kız, ben görmüyorum.
Tam dümdüz orada. Arada. Yaklaşma o tarafa.
Abi.
Yanındasın kanka, gitme.
Lan ne oluyor?
Koridorda bak, şeyin orada. Kapından ileride.
Saklanmış.
Kapıyı geçtikten sonra köşede duruyor.
Çıkmayacağım ki.
Lan iyice kafam karıştı. Keşke... Ami.
Çıkmayacağım.
Kanka sana bıçak atıyor oradan.
<laughs>
Sakın aşağı inme.
Geliyor geliyor geliyor.
Ami.
Peşine geliyor.
Amit.
Abi nereye gittin 5 dakikada?
Gider o.
Kafam ile dalga geçiyorlar.
Kardeşim sana şakalar şukalar yapıyorum şu an Ahmet.
Dora'nın yanında silah kanka. Kap silahı kanka.
Aldım kanka, aldım kanka, vuracağım şimdi.
Aldın mı?
Oo Ahmet bayılacak
Tamam, bravo.
Hadi Ahmet gel, come
şimdi.
Yalan söylemeyin.
on.
Ne hani silah burada beni mi kandırıyor?
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Noob Ahmet.
Abi abla ayıptır günah.
Vakit doluyor. Kaybedeceksin katil.
Ahmet.
Kaybedeceksin.
Ahmet.
Doğru.
Are you noob?
Silahın yanından uzaklaştı kanka.
Yok abi.
Kap silahı kankacığım.
Tamam pratik.
Kalk.
Kalk mı?
Bak. <laughs>
Kalk kafasına.
Kalk.
Neredesin lan abi?
Abi oradan yukarı çık.
Arkadaşlar kaç geliyor.
Kaç geliyor.
Lan!
Allah. Geliyor. Kaçacak.
Kaçamazsın.
Kaç kanka.
Lan! <laughs>
<chuckles>
Ahmet geçmiş olsun, sana bunu hediye ediyoruz. Kabak kardeşim.
Ya ben gidiyorum.
<laughs> Kabağı sana hediye ediyoruz Ahmetciğim.
Kaybetti.
Lan nasıl ödüm koptu son saniye ama. Ellerinize sağlık. Evet ben bir sandık daha açıyorum arkadaşlar. Zaten.
Aç kankacığım.
Oh. O kadar Robux ona verene kadar silah alırdın.
Yok zaten verdim. Şeker aldım Kübra.
He.
Oo, karanlık silah geldi lan. Çok güzelmiş bu oğlum, karanlık silah.
Bakayım.
Bir tane daha açayım.
Bu şeyde oyunun verdiği mi?
He, karanlık silah en iyilerden.
Oy, oy, oy. İnşallah şerif olursun da gösterirsin, merak ettim. Aa,
Abi abla hangi map'i
İnşallah Kübra'cığım.
Ebru Dabbe olmuş.
seçelim?
Ebru reset at, reset.
Ya gözünü seveyim, bundan var zaten ya. Ne oldu? Ne?
Ebru Dabbe olmuştu da düzeldi.
Dabbe olmayın arkadaşlar. Şimdi bana aha bu çıktı lan, çok iyi. Ya oğlum tam bir şey seçeceğiz. İzin verme. Ha, seçmişiz zaten. Oo, iki tane de şundan varmış. Abi benim silahlar çok iyi ya. Ne oldum ben?
Ne oldu?
Ne oldum ben? Bakmadım işte, ne olduğumu <laughs> görmedim.
Bakayım.
Kabak tarlasında kabak
Innocent.
Kardeşim azıcık şuraya bir sürebilir miyim bir izin verirsen?
toplayacağız kanka.
Dora katil.
Ne, yok abla ben değilim.
Bak yalancı sesi bu Dora'nın. Dora katil, kaçın.
Kübra bak nasıl?
Bakayım.
Değilim abla.
Ya hani Dora'ydı?
O
Abi beni niye vuruyorsun ki?
Oo.
Ebru'yu mu vurdum lan yanlışlıkla? Dora'yı.
<laughs> Dora'yı vurdun da bendim katil, Dora değildi.
Beni vurdun abi.
Ya Kübra ya.
Olsun abi niye öyle şeyler yapıyorsun abi?
<laughs>
Dora dedi, inandım bir an.
Pratik.
Allah.
Pratik. Vucu vucu.
Herkesi doğradı ya. Herkesi doğ.
Eh,
Kübra'cığım o gök kuşaklı şey kılıncın çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Kanın yerde kalmayacak abi.
Evet bu. Ahmet sana inanmak istiyoruz.
Ahmet.
Luffy.
Aha.
Ahmet.
Havada kaldı abi.
Ahmet acayip bir takla attı kardeş.
Ahmet hepimiz öldük en azından. Evet. Senin de kanın yerde kaldı kardeşim.
Eee.
<laughs> Ahmet.
Yeah, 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 yes.
Evet.
<laughs>
<chuckles>
Teşekkür ediyoruz Ahmet'e. Videoda olduğunu unutmuş galiba biri de.
Tabii.
Evet. Şimdi yeni bir harita seçelim.
Hakan al. Şu çocuk sana bakıyor.
Efendim.
Bak sana aşık olmuş bu.
Aa bu beni takip ediyormuş lan harbiden.
Evet bak bu da öyle.
Bakayım. Bu değil.
Bak şu burada karşıdaki.
Dur bir fabrikayı seçelim de. Fabrikaya gelin arkadaşlar. Bir fabrikayı seçelim.
Geldik geldik. Kule kule kule.
Şuradan.
Kulle kulle kulle. Evet bu da beni takip ediyor. Hepsi beni takip ediyor Kübra.
Harita çok güzel olmuş arkadaşlar ya. Yeni güncelleme EFSO EFSO. Bu arada enfekte modu gelmiş de galiba genel serverda açılıyor.
Evet.
Ankara'cığım bir genel server'a da gireriz istersen.
Yok ya, enfekte modu ben sevmiyorum zaten arkadaşlar. Bir kişi herkesi katil yapıyor.
Evet ya.
Tamam.
Aynen, herkes hastalanıyor.
Hastalanıyoruz ondan.
Aynı anda hepimiz hastalanıyor. Öyle şey mi olur Kübra ya? Abi bu harita çok güzel olmuş lan.
Olmaz mı? Evet ya. Pratik katil.
Her yere balkabağı atmışlar.
Pratik katil galiba.
Yok be arkadaş.
Kübra bir kez yeriz, gözünü seveyim.
<laughs> Ben değilim ama. Gerçekten ben değilim.
Bence katil o
Ben lağıma giriyorum. Lağımdaki yaratığın ne olduğunu merak ediyorum. Evet.
iki kere olabilir mi kanka? Olabiliyor bazen.
Dora katil. Dora katil. Dora katil.
Abi
Ahmet sen...
A!
ben değilim ki.
Ahmet yalan söyleme lan.
Abi ciddiyim.
A! Dora katil.
Aa.
Allah.
Beni kesti.
Aa bu ne lan? Kübra lağıma gel, efsane bir şey var.
Hemen geliyorum. Ahmet koş koş bakalım. Zaten ben katil değilim.
Şerif nerede dur?
Silahımı kapın.
Şerif öldü.
Şeriftim ben. Evet.
Abi lağımda efsane bir şey var.
Ne var ne var? Bok mu var? Tövbe.
Allah geliyor.
<laughs>
Evet Kübra, nereden bildin? Tebrik ediyorum seni. Bizden hediye olarak Kübra'cığım bok kazandın.
Olur mu ya? Lağımda fare var.
Hakan ağacım bu ne? Yaratıklara bak. Fareye bak.
Ha, fareden bahsediyor.
Abla biliyorum orada değilsiniz.
Vallahi oradayım.
Pratik abi nerede öldün?
<laughs> Abla burada olsan abi.
Lan! Ya Dora.
Aa,
Kardeşim yukarı çıkmaya çalışıyoruz biz de ya.
Abi Pratik abi nerede ya?
Öldü
Öldü lan, öldü.
El Fatiha.
öldü.
Evet.
Nerede öldü?
O Ebru'dan yaptığı hareketlere bak. Dora'ya çalımlar atıyor. Kübra vuracaktı, vuramadı.
Oha!
Ebru'dan süper hareketler görüyoruz. Dora şaşkın şok. Aa, öldürdü çocuğu.
Oha!
Acımasız Dora. Evet.
evet abi acımam yok.
Şimdi Kübra seni ne yapacak görürsün sen.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Pes edelim.
Ahmet gel gel, silah bende.
Dora ses tonundan belli oluyor.
Nasıl oluyor?
Katil modundasın.
Kübra dikkat et. Kübra dikkat et. Oy!
Oley be! Yes yes yes.
Oy!
Süper.
Ağzı açık kaldı, şok
Kübra ne yapıyor?
Gerçek yüzüm
Oha!
oldu.
ortaya çıktı.
Evet ya.
Aa, pratik oyunmuş aslında.
<laughs>
<laughs>
Aslında hepsi pratik oyunmuş. Ahmet de pratik.
Niye öyle yüzün çıktı ya? Şaşırdım.
Abi ben aslında pratik kardeştim de yüzüme maske yaptım botoks.
O da şaşırdı.
He.
Botoks ne lan? Botoks değil miydi? Evet.
Estetik.
Arkadaşlar oteli seçelim.
Otel otel. Otel otel. Otel otel.
Kübra'cığım konuşabilirsen <laughs> anlayacağız seni.
Tamam tamam konuştum.
Tamam. Hadi dışarı çıkalım, buyurun.
Garip bir sis çökmüş. Acaba katil ve murderer mı var? İkisi aynı şeydi gerçi ama.
Murderer mı?
Murderer var.
<laughs>
<chuckles>
Katilci.
Öldürücü.
Evet. Arkadaşlar şurada hayalet var. Çok güzel bir hayalet ya. Ne kadar güzel. Şaşırım. Abi hayaletlerin suratı da pratik oyun.
<laughs> Her şey pratik oyunun yüzü.
Sonunda be.
Ahmet ne oldu lan?
Katil.
Aa, Ahmet.
Hadi gelin, sinemada korku filmi varmış arkadaşlar.
Şerif oldum.
Önce buradan üzüm suyumuzu içelim.
Lüp lüp lüp.
Kara üzüm suyu. Şuraya geçelim. Ana buraları şişelemişler.
Kanka film makarasını koydum.
Aa!
Gelin gelin.
Gerçekten korku filmi var.
Oğlum var lan var, gel oynuyor.
Gelin.
Korku filmi.
Başlatıyoruz.
Başlatın başlatın.
He.
Ben oturamıyorum. Ayakta izleyeceğim.
Niye? Bizde oturma hareket.
Ne oluyor lan burada?
Ne oluyor ya?
Ahmet lan. Aha, Ebru katilmiş ya.
Lan ne oluyor?
Ebru ne alaka ya?
Ebru bayılttı bir.
<laughs> Ahmet katili beğenmedi.
Gidiyor. <chuckles>
Ebru'yla alakalı değil.
Öleceğim şimdi. Hayır abi öldürecek diye.
Ahmet vurabilecek mi katili?
Ebru çok iyi oynuyor arkadaşlar. Affetmiyor Ahmet'i.
Oy.
Bıçaklıyor. Totosundan vurdu.
Pratik abim çok güzel saklanıyor bu arada.
<chuckles>
Dora intikamımızı alabilecek mi? Katilin üzerine atlayacak galiba.
Alamayacak.
Bence de alamayacak.
İnanmayın bana.
Ben de inanmıyorum zaten. Evet. Şu an bakıyoruz. Dora bıçağı alabilecek mi? Alamayacak. Onu da biliyoruz. Ebru yukarı geliyor. Sinsi sinsi yukarı çıkıyor. Bu arada Dora'dan beklenmeyen bir hareket. Oha!
Oo! Dora ne yaptı?
Vurdu ama hiç göremedik.
Süper.
Pratik günü kurtardı.
Bakalım bakalım.
<chuckles> Ben yırttım paçayı.
<laughs> Pratik günü kurtardı. Gördünüz değil mi arkadaşlar saklanarak?
Evet. <chuckles>
Pratik tebrik ediyoruz kanka seni de.
Ne yapayım?
Güzel saklandın abi. Bu da bir meziyet şimdi.
Evet.
Evet. Hadi başka bir harita. Bakalım daha nasıl süslü haritalar var, hep birlikte görelim.
Oley be!
Ah.
Çok güzel çiftlik haritası.
İyi ama infekte moduymuş abi bu.
Oynayalım oynayalım. Çok güzel değil mi?
İyi hadi gelin infekte olalım.
Yeni gelmiş hem.
Katil kimse hepimizi infekte edecek zaten. Çok belli bir şey ya da vuracağız. Bir dakika lan.
Ama katil olan söylesin bu kez.
Şerif bir dakika, masumu vurursa oyun bitmiyor mu? Enfekte olmuş bir kişiyi vurursa ne olacak?
Hepsini öldürecek Şerif bence.
Oha Şerif'in eline o zaman taramalı verin. Ne yap, sıka sıka gitsin.
<chuckles>
Anca kurtarır.
Aa, Survivor yazıyor.
Aa evet ben...
Survivor, Survivor.
Bir dakika. Dora, Survivor mısın?
Abi Survivor yazdı.
Yalan söylüyor Dora.
Yalan söylüyor.
Dora yalancı.
Rengi neydi Dora?
Yok abi
Rengi neydi?
mavi.
Ha, söylemiyormuş.
Yo yalan söylüyor Kübra.
Ben hiçbir şey anlamadım bu oyundan.
O zaman Ahmet katil.
Yok ben
Pratik bir kişi katil zombi oluyor.
Pratik katil, pratik katil abi. Pratik önündeki yazının rengi neydi abi?
Mavi.
Yalancı mavi seni.
Merhaba kanka.
Bu ne? Niye herkeste silah var?
Ha, hakikaten hep herkes katili bulacak.
Niye hepimizde silah <laughs> kılıç var?
Ben de kendimi Survivor'lı katil
Abi bir dakika birimiz...
Dora'da kılıç var.
zannediyorum.
Dora katil kılıç dedi.
Vurun vurun.
Kılıç abla normal silah yani. Ben aynı şey.
Dora, Dora'yı vurun.
Yok abla valla.
Abi vursanıza.
Bak abla.
Ha bu
Dora nerede ki?
Kimi vuralım?
enfeksiyon şey.
Bakın zombi olmuş.
Lan!
Aa, zombi kaçın.
Allah!
Abi yeniden doğdum.
Vur vur Kübra, öleceğim öleceğim, vursana.
Ne? Lan sen de öldüreceksin bizi.
Gel lan buraya.
<chuckles>
<laughs>
Tamam ben de onlardan oldum, Allah kahretmesin.
Bir dakika, Dora tekrar şeye dönüşmüş.
Hepimiz zombik.
Yayılın
Ya
Evet beni vurdun mu
yayılın.
Koşun
olamaz ya.
abi?
arkadaşlar. Abi Ebru'yu ısırmayın, ısırmayın Ebru'yu.
Ebru.
Sadece koşun peşinde.
<chuckles>
<laughs>
Yayılın yayılın.
<chuckles> Be
Ebru ölecek.
Walking Dead.
Aa öldüm lan.
be be.
Aa, öldürdüm.
Aa ölen tekrar doğuyor.
Ebru pıçık pıçık pıçık.
Evet.
Oo, zombiler kazandı.
Zombişler kazandı diyor. Güzel turdu abi. Ben
Güzelmiş ama kanka.
Çok iyiymiş ya.
çok beğendiysen pratik gerçek hayatta da zombi ol.
Evet.
<laughs>
Evet, bugünün son iki turu. Hadi bakalım son iki turda seçmedi.
Bir tane daha bundan çıkarım inşallah ya. Çok güzeldi.
Evet bence de. Seçmediğimiz bir harita seçelim arkadaşlar. Seçmediğimiz bir harita.
Bakalım bakalım. Vucu vucu vucu.
A! Hepsi var ya.
Evet. Bunu seçelim hadi.
Biolab galiba, evet.
Biyolab'i seçmemiştik. Biyolab'i seçelim. Modumuz gelmedi ama Kübra'cığım başında taşıdığın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de senin, sen de benim başımda.
Ben sadece senin başındayım canım. Öyle sen çıkamazsın.
<laughs>
<laughs> Bu tek taraflı bir çıkış.
Ben Ahmet'in başına çıkacağım.
Ben de şöyle oturayım müsait bir yere. Kübra'cığım bir dakika. Aa ne yapıyorsun lan Kübra?
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
<laughs>
Evet. Abi katil değilim.
İşte şimdi görürsünüz. Ben katilim, geberteceğim.
Oo harita güzelleşmiş ha.
Oo, çok güzel moruk olmuş harita.
Oğlum böyle kalsın lan haritalar. Bence daha güzel.
Moruk moruk olmuş. Her yerde örümcek ağı var.
Moruk. Bak bu güncellemeye özenmişler. Uzun zaman sonra Roblox'ta bir oyunda güncellemenin özenildiğini görüyorum.
Evet. Ha, Han Kanal geliyorum. Han Kanal geliyorum. Han Kanal kaçma.
Kübra katil olduğunu zannetmiyorum ben senin ama.
Gel. Puçuk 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 puçuk. Niye?
Ahmet çünkü katil.
4 kişi geliyor.
Anam kim katil?
Bence
Dora,
Dora katil.
Ebru.
Dora, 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 Dora.
Katildi. Bence Oğuzhan abi öldürdü diyor.
Dora, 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 Dora. Dikkat edin arkadaşlar. Dora.
Oo Ahmet.
O! Çok kısa sürdü.
Kardeşim kaçarken niye vuruyorsun?
Doğruymuş.
Doracığım geçmiş olsun. Yine pratik oyuna döndü galiba suratı.
<laughs> Ama gözükmüyor.
Göremiyoruz.
Gözükmüyor aynen.
Abi bilmiyorum ki.
Biz de bilmiyoruz kardeşim. Evet bugünün son turuna giriyoruz. Hadi bakalım haritamızı seçelim.
Hadi yeni bir harita, yeni harita.
Bakın abi pratik oyun suratlı hayaletler. Böyle göstereyim be.
<laughs>
Başka yerde bulamazsınız.
Göster.
Biraz daha şaşırmış ama.
Çok şaşırmış. Aşırı şaşırmış ya. Buna gelin buna.
Farmhouse, bak çiftlik ama bu yeni gelen, yeni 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 yeni.
Ya Kübra oynadık ya onu. Bunu görmedik belki. Bunda farklı bir şey var.
Tamam, bunu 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 bunu. Milbase, Milbase, Milbase.
Hos hos hos. Hos hos hos. Hos hos.
Koş, koş, koş.
Tamam tamam tamam.
Seçtik mi lan acaba?
Galiba seçtik bunu.
Hos'u da çok merak ediyorum.
<laughs>
Karman çorman oldu kanka. Bence karışık oldu.
Evet abi. Bence de artık ne geldiyse bahtımıza. Çiftlik de gelmiş olabilir.
Evet, oyun yüklenmiyor.
Hadi bakayım.
Bakalım.
Katiller kimler?
Oo, ev ortamında güzelmiş Cadılar Bayramı ya.
Yes!
Ya bunlar kabağı yemiyor muydu Kübra? Biz kabağı yiyoruz diye biliyorum ama bunlar az.
Kabaktan böyle ışıklı lamba yapıyorlar.
Tabii güzel, tatlı yapıyorlar.
Abi biz
Hem de tatlı da yapıyorlar.
Tatlı da yapıyorlar.
bir dakika, tatlı yapıyorlar diyorsun. Kabak tatlısı zaten olan bir şey kanka. Onlara özgü değil ki.
Nasıl?
Nasıl? Onu bizde kabak.
O gün daha çok yapıyorlar.
O gün kabağı bayağı direkt kabak yiyorlar.
<chuckles>
Çiğ çiğ.
Tabii.
Kim katil ya? Korkuyorum.
Kübra sensin değil mi?
Ben değilim, olsam öldürdüm çoktan.
Bak vururum Ebru. Ebru.
<chuckles>
Ebru. Katilse var ya çok üzüleceğim şu an.
Abi Ebru değil ben. Benim katil.
Ne?
Bak göster o zaman.
Lan biri çıkartıp çıkartıp sokuyor. Abi bir dakika.
Kanka koru beni.
Göster Dora.
Ya tatil değilmiş ki ya.
A
Bir an çıkartıp
<chuckles> Tatil mi? <chuckles>
tatil mi? Nereden aklım? Tatil nerede?
Kim?
Kim tatil değilmiş?
Tatil mi değilmiş?
Ahmet katil.
Kim tatil olmayabilir? Kim tatil değil?
Ahmet tatil bu. Ya
Ana bu da değilmiş.
Ya pratik abi ya. Beni niye?
arkadaşlar biriniz katil biriniz de masum belli ki. Evet.
Ne oluyor ya kanka?
Ahmet
Of, of, of.
Ben Dora zannettim.
Kübra'cığım son turda. Ahmet eşit şartlarda savaşın yiyorsa hadi.
<unintelligible> Kübra abla tek.
Evet tek diğer herkes öldü. Birbirimizi öldürdük.
Kübra abla gel.
ama şeye silaha izin ver alayım.
Tamam alıyor şu an eşit şart.
Allah'ım. Dur abla, dur abla.
Tamam bir dakika. Ben ondan geriye sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Abla affetme.
Kübra bir şey diyorum ama başlayın.
Ama ben şimdi bu savaş ihlalidir.
Ahmet başla, öldür kardeşim.
Ay!
Ben Ahmet seni tutuyorum.
Savaşın da kuralları vardır abla. <chuckles>
Vay vay vay, Ahmet'in sözlere bak.
Katillere merhamet edilmez, tamam mı?
Oo Kübra Reis'e bak. Yargıç Kübra.
Savaş.
Evet Ahmet. Şu anda Ahmet'e bakıyoruz. Ahmet'ten süper taktikler. Evet bak.
Merhabalar.
<laughs>
Aha.
Ya.
Oy! Evet Kübra'nın eteği belinde gül de takmış.
Ben yokuş aşağı. <chuckles>
Pardon eteği başında diyecektim.
Abla.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.
<chuckles>
Bence 10 numara 5 yıldız güncelleme olmuş. Çok beğendim abi. Murder Mystery zaten çok seviyorum. Harika güncelleme olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.